Peki?
Onlar dün turnuvadalardı.
Bunlar birinci işte.
E, ne oldu? Kaç nasıl oynadılar? Birinci oldular mı?
Kanka onlar birinci işte.
Yok yok gene oldular mı? Hani o, o gün onlardan bahsediyorum.
Yani.
Adamlar üst katta bayağı. Ersin ne yapıyorsun? Challenge mi çekiyorsun?
Kanka e, yok silah yok.
Ben hayatımda böyle bir hızlı ölüm görmedim. Musab önünde.
<laughs> Sait ne oldu?
Ben kanka iki mermi yedim öldüm. Ne yelek ne bak hiçbir şey yok.
Ben de duymadım.
Grav grav.
Ersin yok mu bir M yirmi dört şovun?
Var kanka.
Üstten geliyorlar.
Bir challenge videosu var ya.
Musab.
Üstte abi hepsi şu an.
Burada burada.
Abi.
Ay.
Ersin abi söylesene adam.
Abi.
Lan gel yumrukla.
Musab yumruk.
Musab burada. Helal Musab.
Aa iki kişiymiş Ersin abi. <laughs> İki kişi olduğunu söylesen ben de yumruk- yumruklamaya gittim ha.
Aa artı sıfır.
Aç köpek.
Bir dakika.
Aç köpeklere bak.
Kanka artı sıfır.
Kanka ben varım takımda. Taş ligindeyiz ya, sıkıntı yok.
Ya saçmalığa bak.
Nasıl ya?
Silahı bıraktım yumruklamaya koştum abi.
Oğlum beni üç kişi bastı.
<laughs> E, abi biri hemen yanımdaymış. Ben var ya uyuyorum ha. <laughs> Şimdi sen de söylemiyorsun.
Oğlum birbirimizi karşılıklı koruyacaktık lan. Hain insan.
Abi a- adam at- çok ses vardı biliyor musun?
Adamlar bastı beni ya.
Yukarıdaydı.
Benim olduğum bölgeye geleceksin işte.
Onlar var ya yukarıdan atladı.
on iki kişiyiz. Niye o kadar genişten oynuyoruz ki? Dip dibe mesela karşılıklı oynardık.
Ben merdiven tutuyordum. Merdiven tutuyordum.
Ha. Okey. Hazırım da. Oğlum o değil de ben niye eksi kırk yedi yedim o zaman demin? Şu an sıfır. Çözemedim ha.
Abi öyle arada veriyor işte. Bana da şükret.
Adam eksi yemiyor, orada hala lafını yapıyor. İşte P U B G Mobile duyacak, alacak şimdi eksiği verecek kafana.
He. <laughs>
Ben dedim herhalde şey.
Ney?
Hop. Kanka oyunda mısın? Davet ettim ama gelmedin Ersin.
Davet gelmedi ya. Oyundayım kanka.
Ben de abi.
Bir bootcamp'e atlayıp ee, şey yapacağım.
Tamam gel lobi lobi.
Hemen geleceğim.
Ha tamam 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 sen sen atla o zaman tamam.
Eksi yirmi ya kanka dedim atlayayım özlemiş.
Niye eğilmiyor?
Abi nasıl eksilmiyor?
Şey, hala kademe koruma yazıyor.
Kanka sen diğer sezondan kasmayacaksın mı?
Yok.
Kaçacağım ben as on ikiyim kanka.
Yok yok boşver.
Ama kademe koruma diyor zaten. Yani
Allah Allah.
Ya günlük o geliyordu ya.
kart, kart demiyorum.
Aa.
Aynen aynen. Ee, oyunun yaptığı bir şey. Sizde de olması gerekiyor. Siz çok mu eksi yediniz? Ne oldu?
Vallahi bize işlemiyor galiba.
Kanka benim taş ta, taş liginde yok o ya.
Aa, <laughs> öyle desene ya. Bir batıp çıkayım şuraya da. Geleyim.
Tamam kanka buradayız biz, gelirsin.
Tamamdır.
Ya çok beleşe düştüm ya.
Evet.
O pompalıyı bir bana kullanıyorlar.
Nasıl gider uçak ya? Oha! Kardeş buna nereden denk geldik şimdi biz ya? Aldı uçağımızı. yüz otuz bin miydi popülerliği? Royal Pass puanı.
Ah be. Yapmacım. Açıkta kaldık. Bekliyor. Yuh be. Hmm. Lan. Ya nasıl yukarıyı tutuyorlar var ya. Bak ya. Saçmalığa baksana. Ne güzel hayat ya. Nereden sıkarsam Ersin Yekin'e gidiyor. Bu ne saçmalık. Dün de aynısını yaşadım lan. Minnacık bir yerden adam bir tane sıkıyor bana geliyor ya. <laughs> Oğlum pompalı mermi. Nasıl bu? Koruma olması lazım. Görünmeden ölüyorum ha. Harbi diyorum ya.